Yemek Evi nokta T V'den herkese merhaba. Ee, ben Polat Rönesans Otel aşçılarından Ramazan Kemerpınar. bin dokuz yüz yetmiş üç Çankırı doğumluyum. Sizlere şimdi Avusturya mutfağından, e, gulaş çorbasını tanıtacağım. Yapacağımız çorbanın malzemeleri, baharatları yeni bahar, karabiber, e, kimyon, tuz, kırmızı toz biber, e, sıçan dişi doğranmış kuru soğan, un, salça, e, bir de bonfile etinden, e, doğradığımız, e, ufak zar şeklinde bonfile, renkli biberler, patates, küp şeklinde doğradığımız patatesimiz ve, e, sirke, elma sirkesi. İlk önce tavamıza biraz ayçiçek yağı atıyoruz. Kızdırdıktan sonra sıçan dişi doğradığımız soğanımızı, kuru soğanımızı atıyoruz. Soğanımızı pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Kavurduğumuz soğana zar şeklinde doğradığımız bonfiletimizi atıyoruz. Soğanla birlikte kavuruyoruz. Kavurduğumuz bonfilemize biraz salça, salçayla birlikte kavuruyoruz. Salçamızı öldürüyoruz bayağı. Salçamızı da iyice öldürdükten sonra unumuzu atıyoruz. Yeterli miktarınca. Unumuzu da beraber kavuruyoruz. Daha sonra suyumuzu veriyoruz. Suyumuzu da verdikten sonra kaynamaya bırakıyoruz çorbamızı. Biraz elma sirkemizi veya elimizde, e, şarap da kullanabiliyoruz, kırmızı şarap. Biz şu anda elma sirkesi kullanıyoruz. Biraz da elma sirkemizi attıktan sonra biraz daha kaynatıyoruz. Çorbamız kaynarken biz, e, sosunu yapıyoruz. Tereyağı. Tereyağına yeterince yeni bahar, karabiber, kimyon attıktan sonra bunu iyicene bir karıştırıyoruz tereyağında. İyicene yedirdikten sonra baharatları tereyağına, kaynayan sosumuza sosumuzu Sosumuzu yediriyoruz. Renkli biber, önceden doğradığımız patatesleri atıyoruz. Çorbamızı sebzelerimiz ve patateslerimiz pişene kadar kaynatıyoruz. Kırmızı toz biber. Çorbamız servise hazırdır. Çorbamız hazırdır. Ee, şimdi servise geçeceğim. Yemek evi nokta T V için hazırladığımız gulaş çorbamız hazırdır. Afiyet olsun.